Herkese selam dostlarım, Para X kanalına hepiniz tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yepyeni bir para kazanma videosuyla karşınızdayım. Bugün göstermiş olduğum yöntem sayesinde arkadaşlar sizler de hızlı bir şekilde para kazanıp bunu anında Papara hesabınıza çekebileceksiniz. Gelin isterseniz detaylardan bahsedelim. Bu türde daha fazla videonun gelmesi için de bizlere destek olmayı unutmayın. Şimdiden teşekkür ederim. Şimdi arkadaşlar aşağıya indiğimiz zaman buradaki diğer videolarımıza da göz atabilirsiniz. Saatte otuz üç T L kazan, yatırımsız yeni çıktı iki yüz altmış sekiz T L kazan ve internet alma gibi video paylaşmaktayım. Anlık olarak günlük, yani günlük aktif bir şekilde arkadaşlar video paylaşmaktayım. Bu videoyu kaçırmamak için abone olduktan sonra yandaki çanı açabilirsiniz. Bu sayede bu türdeki video asla kaçırmamış olursunuz. Şimdiden bunu yaptıysanız teşekkür ederim ve videomuza gelin hızlı bir şekilde başlayalım. Ben oyunun ismini açıklama kısmındaki linke ekledim arkadaşlar. Yani ismini ekledim, link ekleyemiyorum erken erişimde olduğundan dolayı arkadaşlar. Şimdi oyuna giriş yaptığımız zaman karşımıza böyle bir sayfa gelmekte. Öncelikle arkadaşlar taşları birleştirdiğiniz zaman taşları birleştirdiğiniz takdirde para kazanmaktasınız. Şöyle gösterecek olursam görmüş olduğunuz gibi birinci seviye ve birinci seviye birleştirdiğiniz zaman ikinci seviye olmakta. Bunları sürekli birleştirirseniz de arkadaşlar ne oluyor? Seviye atlamaktasınız. Belli bir noktadan sonra altın teklifi gelmekte. Oyunu biraz oynadığımız zaman arkadaşlar karşımıza bir tane teklif gelmekte. Şu anda biraz oynayayım ki teklif gelsin. Görmüş olduğunuz gibi karşımıza bir teklif geldi. Diyor ki bir ila beş bin altın arasında altın kazanabilirsin. beş bin altın da sıfır nokta yirmi üç kuruş yapmakta. İsterseniz bu teklifi kabul edelim. Evet arkadaşlar ben reklamı izledim ve görmüş olduğunuz gibi iki bin altmış yedi altın verdi. Bu da on kuruş yapmakta. Şimdi arkadaşlar parayı böyle topluyorsunuz. Yani her reklam izlediğiniz zaman oyunu oynuyorsunuz. Her reklam izlediğiniz zaman sizler altın kazanmaktasınız. Bu altını çekebilmeniz için altın butonuna basmanız lazım. Şu anda iki buçuk T L'lik bakiyemiz var. iki T L elli iki kuruşluk bir bakiyemiz var arkadaşlar. Bir yüz T L çekim limitine ulaştığımız zaman Papara hesabımıza çekim işleminde bulunabiliyoruz. Daha önceden çekmiş olduğum miktarlar zaten burada yazmakta. Ee, daha önceden arkadaşlar, yani şöyle söyleyeyim. İlk defa kayıt olduysanız bir T L on kuruş, ondan sonra beş kuruş bu miktarları çekebiliyorsunuz. Bu da arkadaşlar tamamen güven için vermişler. Yani güven için bu parayı, e, vermekte arkadaşlar bizlere. E, ondan sonra arkadaşlar ayarlar butonuna bastığımız zaman gizlilik politikası, sözleşme, her neyse buradan görebiliyorsunuz. Müziğini de açıp kapatabilirsiniz arkadaşlar. Oyunu böyle oynuyorsunuz. Oyunun mantığı basit. Taşları birleştiriyorsunuz arkadaşlar. Taşları birleştirdiğiniz zaman karşınıza gelen teklifleri kabul ettiğiniz zaman arkadaşlar reklam izlemektesiniz. Ve bu reklamlardan yapımcı para kazanmakta. Bu paranın belli bir kısmını da bizlere ödemekte arkadaşlar. Yani mantık kısaca bundan ibaret. İsterseniz teklifleri reddedebilirsiniz. Yani arada sırada da e, burada bir tane bar var arkadaşlar. Bunu doldurduğunuz zaman ekstradan altın kazanmaktasınız. Oyunun temel mantığı böyle. Sizler de bu oyunu oynayarak para kazanabilirsiniz yani.
Tabii ki de arkadaşlar bu oyun sizi zengin etmeyecektir veya bir asgari ücret maalesef kazandırmayacaktır. Çünkü oyunun belli yani belli başlı e, vermiş olduğu kurallar var. Mesela örneğin yani bir dakikada yirmi kuruş veya otuz kuruş falan kazanabilirsiniz. Yani fazla kazanamazsınız. Yani izlediğiniz reklama göre değişmekte tabii ki de. Yüksek de verebilir, düşük de verebilir. Bunun göz önünde bulunan. Yani en fazla arkadaşlar e, fatura falan ödersiniz bu oyunu oynayarak. Yani öyle söyleyebilirim. E, bu mantıkla çalışıyor zaten. Yani öyle yüksek bir kazanç da vaat etmiyor oyun. Her neyse kanalımızdaki diğer videoda göz atabilirsiniz. Tabii ki de bundan daha fazla kazandıran oyunlar var. Elimden geldiği kadar bu oyunları da göstermeye çalışmaktayım. Dediğim gibi hangisi sizlere mantıklı geliyorsa, hangisi e, sizlere daha faydalıysa onu oynamanızda fayda var. Her neyse videomuzun sonuna geldik. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.